Şimdi böyle video çekince birazcık böyle hoşumuza gitti, bir ilham geldi. Birazcık şu yeme bozukluğu hakkında konuşmak istiyoruz. Ya bu yeme bozukluğu bizde zaten şey diye oluştu. Böyle hep bir şeyin böyle daha fazlasını istemek.
Hırs.
Evet, bizde çok fazla var bu. Bir şeye başladığımız zaman onu en iyi şekilde, en mükemmel bir şekilde yapmak istiyoruz. Ve genelde hani bu sorunu yaşayan insanlar da mükemmelliyetçi insanlardır büyük ihtimalle.
Çok mükemmelliyetçi olduğumuz için.
Evet, ama her şey bu şekilde mükemmel olmak zorunda değil yani. Her şeyde o an tüm sporu yapmak zorunda değilsin. O an ne bileyim diyetine uymak zorunda değilsin şu an mesela spor yapan biri.
Ya da o günün çok güzel olmak zorunda değil. O gün çok güzel bir ruh halinde olmak zorunda değilsin. Her gün mutlu olamazsın.
Evet, o gün bırak, üzgün müsün? Üzgün olduğunu kabul et. Depresyona gireceksen gir. O depresyonun sonuna kadar içinde böyle yaşa yani.
Çok yemek mi istiyorsun mesela o gün git ye yani.
Aynen ama tabii yeme hata falan onu şey yapmıyoruz. Ona da yani şey böyle. Kendi bedeninizi, vücudunuzu dinleyin. Cidden hani kendinize inat mı yemek istiyorsunuz? Sırf şey olsun diye hani ben yeme bozukluğunu yeneceğim falan filan diye mi yemek istiyorsunuz? O ilk başlarda normal güzel bir şey. Yeme bozukluğuna inat yemek yemelisiniz. Ama böyle kendi isteyin yani böyle baktığınızda özlediğiniz o tatları alın yani. Çünkü vücudumuzun yemek yemeye ihtiyacı var. O enerjilere ihtiyacı var. Tüketmeye, enerji. Ya bu, çünkü vücudumuz bir araba gibi yani çalışabilmek için bir makine gibi bir yakıta bir şeye ihtiyaç duyuyor.
Evet. En çok da karbonhidrata. O çok korkulan, o diyetisyenlerin çok yasakladığı karbonhidrata çok ihtiyacınız var.
Evet, karbon. Evet, özellikle beynimizin çalışması için. Aptal olmak istiyorsanız karbonhidratı kesebilirsiniz ama aptal olmayıp cidden mükemmel olmak istiyorsanız, mükemmelliyetçi insanlar.
Yeterli bir şekilde karbonhidrat tüketin.
Evet. Ve yani özellikle anoreksiyalara şu an böyle bir şey söyleyeceğim. Öğünlerinizi artırın çünkü artık kilo vermeye çalışmıyoruz. Kilo almamız gerekiyor çok sağlıklı olmak için. Ama yemek yemeye yavaş yavaş kendinizi alıştırın. Ne bileyim yürüyün mesela, yürürken bir şeyler atıştırın.
Mesela biz öyle yapıyoruz.
Aynen. Oturun bir yerde sevdiklerinizle bir şeyler yiyin. Bir film açın, sevdiğiniz bir filmi. Onu izlerken, onu yerken <laughs> izleyin. Onu izlerken yiyin böyle, atıştırın. Korkmayın yani yiyebildiğiniz kadar yemeye çalışın. Kendinizi de zorlamayın. Bunu asla demiyorum yani.
Evet. Yiyebildiğiniz kadar işte.
Destek alın bu arada. Bundan çekinmeyin. Ben ilk başta çok utanıyordum insanlara söylemeye.
Ama utanılacak bir şey değil yani bu.
Evet.
Bir hastalık ve yenilmeyecek, iyileşilmeyecek bir hastalık da değil.
Evet, biz de tedavi görüyoruz. İlaç kullanıyoruz.
<laughs> Yanımızda şu an.
Yani <laughs> aynen. Psikolojik ilaç kullanıyoruz. Sonra bedenimiz için de birçok ilaç kullandık ama
Bizim de kötü olduğumuz günler oluyor bu arada. Hani şu an böyle çok şey...
aynen. Düşüşlerimiz oluyor. Evet, herkesin oluyor.
Ama bu çok normal iyileşimde cidden. Hani böyle iyileşmiyorum diye bir anda bırakmayın. Çünkü bizim öyle yapıp bırakmaya yeltendiğimiz çok oldu ama her seferinde yeniden ayağa kalktık ki önemli olan da bu.
Evet, böyle kendinizi izleyin, hatalarınıza bakın. Ben hep öyle yaparım mesela. Benim için dönüm noktası olur her düşüşüm. Çünkü o düşüş bana bir şeyler katıyor. Yani bir daha o düşüşü yaşamayacağım. Çünkü o hissi, o kötü şeyi yaşadım.
Düş. Ay.
Ha, gel.
Ne oldu?
Düşüşlerimizi anlamlı kılalım.
Buraya bir tane kedicik geldi. Ne oldu anne?
İşte düşüşlerimizi anlamlı kılalım.
Evet.
Ki bizim canımız yanmasın.
Evet. Yani şey, ne diyecektim ya, unuttum. <laughs> Bizim de böyle kötü hissettiğimiz anlar oluyor ama onlar için kendinizi suçlamayın. Kendinize gurur duymaya devam edin ve sürekli kendinize bunu söyleyin. Ben kendimle gurur duyuyorum, ben bunu başardım diye.
Bunu ben şey yapıyorum sürekli. Ben sürekli şey diyorum böyle. Ben artık kendimle gurur duymuyorum diye böyle bir ergen triplerine girdiğim oluyor. Orada hemen Ceren beni şey yapıyor. Cemre saçmalama. Hemen yaptığın adımları düşün. Yani onların hepsi kaybolmadı. Yani onlar hala duruyorlar.
Onları sen başardın valla başarmaya devam ediyorsun. Gerileme diye bir şey yok. Gerilemeyeceksin. Tekrar başa dönmeyeceksin. Çünkü sen bir şeyleri başardın artık. O yolda yol kat ettin. Sadece karşına birkaç engel çıktı. Ve o engelleri de aşamayacak bir insan değilsin. Güçlüsün. Böyle bir hastalık yaşamışsın ve bu hastalığın şu an farkındasın. Yani yeme bozukluğu, anoreksiya olsun, binge eating olsun, bulimia olsun. Sen bunun farkındasın, bunun farkına vardın ve iyileşmeye çalışıyorsun. Sen güçlüsün ve senin gibi bir insan gerilemez. Gerilemeyeceksiniz, korkmayın. Ve tekrar eski halinizi hani özlemeyin. Bu hallerde mutlu değiliz. Güzel değiliz arkadaşlar. Ben kendimi güzel bulmuyorum açıkçası. Yani belki yüzümüzde ve giydiklerimizden dolayı çok görünmüyor ama yani bu tetikleyici olmaya çalışmıyorum.
Sağlıklı da değiliz.
Aynen, sağlıklı görünmüyoruz. Yani ya bu arada anoreksiyanın görünüş şeyi de yok. Yani her türlü görünebilen bir insan anoreksiyaya sahip olabilir.
Ama sağlıksız olan bir insan güzel gözükmüyor. Mutsuz olan bir insan güzel gözükmüyor.
Evet, mutlu değiliz. Sevdiklerimizle, ailemizle güzel anılar yaşayamıyoruz. Sürekli böyle bir endişe hali, sürekli düşünceler, kafanda susmayan sesler. Sen daha güçlü olup o sesi bastır.
O sesten daha güçlüyüz.
Bedenini bu şekilde kabul eden ve seven sen değilsin, o yeme bozukluğu. Senin hak ettiğin vücut veya senin hak ettiğin şey bu değil. Tek vücut olarak bakmıyorum. Ruh sağlığı bu değil. Sen aynaya baktığında sağlıklı ve böyle üzerine göbek falan çıksın önemli değil. Böyle giydiğin bir şey daha düzgün yakışıyorsa, yaşını gösteriyorsan, hani önemli olan bu. Yani mutlu olduğun kilo. Yani kilolu olabilirsin bayağı böyle. Ama bu senin sağlığını etkilemiyorsa sen açıkçası hani kilo vermek zorunda değilsin.
Evet değilsin.
Yani niye çabalıyorsun ki?
Ki halinden de gayet mutluysan.
Ya çok güzel öyle insanlar var yani böyle gayet güzeller yani güzellik kiloyla alakalı olmuyor.
Cidden çok güzelsin öyleysen. Mesela annem çok tatlı yemek yiyor. Ben hep annemi gördüğümde hep öyle diyorum. Bana o kadar güzel geliyor ki. İnsan birbirini sevince de güzel geliyor birbirine.
Yani kadın aynen. Öyle yani. Yemek yemekten korkmayın. Kimse yemek yediği için kilo almaz. Kendinizi kısıtlarsanız Bu size çok daha farklı bir şekilde döner. Nasıl döneceği bir sürü yeme bozukluğu türü var. Yani onlar bir şekilde geliyor. O yüzden rahat olun artık.
Aynen, istemediğiniz bir şekilde zayıf olursunuz ya da istemediğiniz bir şekilde daha kilolu olursunuz. Bu yeme bozukluğunun güzel hiçbir tarafı yok.
Yani bedeninizle oynamayın. Sağlığınızla oynamayın.
Aynen, bırakın olduğu gibi akıp gitsin.
Aynen, akışına bırakın. Kendinizi zorlamayın. Ya ben şunu yemek zorundayım diye de baskılamayın. Bir şey yemek istemiyorsanız ki böyle kendinizi yavaş yavaş fark etmeye başlayacaksınız zaten. Hani o an istiyorsanız ben bunu istiyorum, ben bunu yiyeceğim ya, yemek zorundayım, ben bunu yemezsem benim karnım bunu çeker.
Bak bir şey diyeceğim.
Evet.
Dinde kısıtlama yok, tamam mı mesela? Hani kısıtlama yok derken hani böyle ya yani bu Müslüman olmak zorunda değilsin mesela. Sonra Atatürk ülkeyi kısıtlama bir şey olmadan kurdu falan filan, özgürlüğümüzü esas alarak. Peki biz neden hayatımıza kısıtlama kelimesini sokuyoruz ki?
Evet. Buradan çok güzel bağladı bence. Çünkü kimse hiçbir alanda hiçbir şekilde kendini kısıtlamak zorunda değil.
Evet.
Tek yeme bozukluğu şeyinde de değil. Yani özgürüz, kendimize aidiz, kendimiz istediğimiz gibi yaşamaya hakkımız var.
Aynen, özgürlük. Özgürlük için bu kadar savaşlar verilmişken biz niye kendi özgürlüğümüzü bırakalım?
Kendimizle savaşıyoruz bildiğin. Yani içimizde farklı bir şey oluşuyor ve yani kendi karakterinin farkına varamıyorsun. Biz mesela birbirimize karşı şey yaptık. Konuşan ben değilim, yeme bozukluğu. Çünkü bazen hani yeme bozukluğu dediğimiz gibi birbirinden çekinen bir şey olduğu için.
Benim çok kötü bir dönemim olmuştu. O sırada çok zarar verdim hem kendime hem de ona.
Evet ama ben adım atmasını, oradan kurtulmasını sağladım.
O yüzden
Benim de böyle bazen şey böyle inişlerim, benim patlamalarım çok kötü oluyor arkadaşlar. Ben böyle bayağı kafasını patlattım kızın.
beni yaraladı. Hastanede yattım.
Evet, ben içinize böyle sinirinizi de atmayın, yaşayın çünkü böyle patlıyorsunuz. Benim onun için de bir terapi almam gerekiyor.
Bu arada bunu videonun başına bunu koyarız belki. Belki direkt bunu atarız.
Aynen. Aynen.
Ama yürürken konuştuğumuz da çok iyi.
Aynen.
Aynen.
Birleştiririz ya böyle.
Değil mi, değil mi?
Değil mi, değil mi?
<laughs>
Böyle bir tane şey var.
Bize böyle defter var bu arada. Bunu da bir ara gösteririz. Böyle yeme bozukluğuyla savaş verdiğimiz günleri falan yazıyoruz. Ve 5'te 5 kuralı diye yaptığım şey çok güzel değil mi?
Evet.
Burada biz burada bildiğin YouTuber olduk. Böyle insanlar da bakıyorlar.
Aynen.
Hiç insan göremiyorum ama baksınlar.
Tamam, bak. Biz mesela küçük kardeşimiz bile diyor ki yani bir insan, insan insandır, bu kilosuyla belirlenmiyor yapıyor. O da çok zayıf böyle. Ay şuna böcek kondu.
<laughs> Gitmiyor.
Bana böyle çok zayıf falan diyorlar, dalga geçiyorlar falan diyor. Ama yani ben kendimi böyle iyi ve sağlıklı hissediyorum. Herhangi bir sorunum da yok. Yani istediğimde özgürce yiyorum falan diyor. Yani çünkü özgürce yemeliyiz arkadaşlar. Yani vücudumuz kendisi ne yapması gerektiğine emin olun biliyor.
Yani bir çalışma şeyi var zaten. Onu bozmayalım.
Yani karbonhidrat dengesi var, şeker dengesi var, yağ dengesi var, o bu.
Sakın bozma.
Biz küçüğüz. Özellikle ergenlik çağındakiler çok böyle bu yaşta bedeninizle oynamayın, sonra çok pişman oluyorsunuz. Yani boyumuz falan uzuyor zaten, gelişiyoruz ya. Böcekler var her yerde.
Ben burayı çok sevdim ya.
Evet. Böyle kendinize sevdiğiniz şeyler falan alın. Böyle güzel kalemler, böyle notlar alın.
Bizim siyah nokta sıkıcı almamız bugün.
Aynen. Ne gerek var? Evet, ay bir de ojeler aldık. Ama ben onları çantama koydum. Dur göstereyim. Ay.
Kalemler aldık.
Aynen.
Şöyle.
Şöyle bir tane sim aldık arkadaşlar. Görünmüyor çok pek. Birazcık şey bir sim, bir de şöyle mavi bir oje aldık.
Sürekli bir şeyler alıyoruz bazen kendimize.